Düşsün de anlasın yaya kaldırımından inmeyi dangalak. Benim araba tamirinde olmasaydı gösterirdim ben ona. Benim araba tamirde olmasaydı gösterirdim ben ona dediğini duyuyordu. Nevin tahammül edemedi, ayağa kalktı. Benim vaktim geldi, dedi. 1:10 trenine yetişmeliyim. Bu gece mi gidiyorsunuz? Evet, biletim hazır. Bu bilet postası hep tehirlidir. Otelden bavulu almak, taksi bulmak filan derken. Özdemir, ben de bu trenle gidiyorum Nevin, beraber çıkalım dedi. Arabamla götüreyim sizi. Teşekkür ederiz, istemez. Arabasız da gideriz. Yok yok, mutlak arabamla götürmeliyim. İstemez beyim. Sizi bırakır ben dönerim. Bu lütfu benden esirgemeyin. Çaresiz kabul ettiler. Nevin otelden çantasını aldı. İstasyonda yalancı şaire teşekkür bile etmeden ayrıldılar. Nevin 4 ay sonra zengin şairin lokantaya dönmediğini, çocukların paraları keselerinden ödediklerini Özdemir'den öğrendi. Trende Özdemir'le yan yana oturdular. Bir zaman hiç konuşmadılar. Birbirlerine bakmadılar. Sonra Nevin dönüp kocasına gülümsedi. Kompartıman kalabalıktı. Özdemir karısının kulağına "Beni affedecek misin?" dedi. Nevin, "Sonra konuşuruz bunu," dedi.